Merhabalar efendim. Kerbela'da ne oldu? Kerbela'da siyasi tarih açısından baktığımız zaman olan biten şey aslında Kerbela'da nübüvvetin, peygamberliğin getirdiği mirasın eski kadim uygarlıkların getirdiği mirasa karşı, yani hanedanlık mirasına karşı, kabilecilik anlayışına karşı bir mağlubiyetini görürüz. Müslümanlık derin bir yara aldı. Müslümanlığın getirdiği toplumsal düzen, asabiyeye karşı Müslümanlığın getirdiği adalet üzerine kurulu, tesis edilmiş, adeta eşitlik ilkesi üzerine tesis edilmiş düzen, toplumsal düzen anlayışı derin bir yara aldı. Zira Müslümanlar çoğunluk itibariyle farklı kültürlerden, yani İran kültüründen, işte Roma kültüründen gelmiş insanlardı ve bu kültürlerde hanedanlık gayet normal, gayet tabii olarak görülmekteydi. Yeni bir hanedanlığın Müslümanlar içinde kurulması insanları rahatsız etmedi. Yani Yezid'in babasının yerine halife olmasını insanlar normal karşıladı. Hazreti Ömer döneminde böyle olmadı. Hazreti Osman döneminde böyle olmadı. Hazreti Ali seçilirken böyle olmadı. Fikri insanların zihnini rahatsız etmedi. Geçmiş örnekler, yani Raşid halifelerin örnekliği insanları bağlayıcı bir etki yapmadı. İnsanlar baş kaldırmadı. İnsanlar Hazreti Hüseyin Efendimiz'i yalnızca Ehli Beyt olduğundan, Hazreti Ali'nin evladı olduğundan dolayı Hazreti Hüseyin Efendimiz'e sahip çıktı. Hazreti Ali Efendimiz Küfe'yi başkent yapmış ve Küfe'de uzun yıllar bir halife olarak ikamet etmiş, adeta Küfe'yi yeniden inşa etmiş idi. Fakat Küfe'de farklı kabileler olmakla birlikte herkese eşit davrandı. Kabilecilik yapmadı, ayrımcılık yapmadı. Kabilecilik, ayrımcılık yapmadığı için de Küfe adeta ilk İslam tarihinde görünen modern şehirlerin bir tipik örneği oldu. Farklı kültürlerden, özellikle de İran kültüründen gelmiş çok sayıda insan var. Bu insanlar Hazreti Ali Efendimiz'e karşı medyunlar, zira onlara eşit muamele yaptı, onlara ayrımcılık yapmadı. Fakat işte bu insanlar Hazreti Ali Efendimiz'in soyundan birisinin gelip halife olmasını istiyorlar, destekliyorlar. Ama bu destek onu halife yapmaya yetecek ya da canlarını, kanlarını bu yolda verecek kadar onları Hazreti Ali evladına tarafgir yapmaya yetmiyor. Bu ince bir husus, şöyle ince bir husus. Yezid Kelp kabilesine, özellikle de İşte Suriye bölgesinde hükmeden geçmiş Arap kabilelerine, büyük kabilelere dayanmıştı. Annesi Kelp kabilesinden olduğu için Kelp kabilesinden dayanmış. Oradan siyasi bir güç elde etmişti. Bu insanlar herhangi bir şekilde, ister haklı ister haksız olsun, kendi kabilelerinden olan, kendi kabilelerine avantaj sağlayan ve kendilerinin akrabası olan, kendi evlatları olan bir insana sahip çıkıyorlar ve onun peşinde ölümüne mücadele ediyorlardı. Fakat Küfeliler için, şehirli halk için böyle bir düşünce söz konusu değildi. Yani bir asabiye sahip değillerdi Küfeliler, Küfe'deki insanlar. İşte bu asabiyeye sahip olmamaları ve yeni dinin onların üzerindeki etkisinin çok derin olmaması, çok bağlayıcı olmaması, asabiye karşısında onlara mücadele gücü vermemesi, bundan dolayı ilk ciddi kapışmada hemen geri adım attılar. 30 bin kişi Küfe'den Hazreti Hüseyin'e, Mekke'de ikamet eden Hazreti Hüseyin'e mektupla beyat ettiğini bildirdi. Hazreti Hüseyin'in gönderdiği Müslim İbni Akil'e 30 bine yakın insanın beyat ettiği anlatılır. Fakat Ubeydullah bin Ziyad, Yezid'in Basra valisi, Küfe üzerine yürüdüğü zaman Hazreti Hüseyin'in vekil olarak göndermiş olduğu Müslim bin Akil'in etrafında bu 30 bin kişiden yalnızca 30 kişi kaldı. 30 kişi orada şehit edildi. İşte o olay, yani Müslim bin Akil'in evinde muhasara edilmesi ve etrafındaki insanların etrafında birikmiş savaşmak için bir şehrin içindesiniz. Yani Hazreti Ali'yi seven bir şehir. Küfe şehrinin içerisinde her evden bir tane adam çıksa, mücadele etse orada Ubeydullah'ın, Yezid'in ordularının canını okurlar. Fakat kimse çıkmıyor. Hatta çıkmamak bir yana gelip Hazreti Hüseyin'in vekili olan Müslim bin Akil'in ordusundaki akrabalarını, kardeşlerini, oğullarını ikna etmek için kadınlar geliyor. Ey falan gel, biz sana destek çıkacağız. Halk seni koruyacak. Yani Küfe halkı seni koruyacak. Sana kimse bir şey yapmayacak. Teslim ol diye oradaki arkadaşlarını, kardeşlerini, akrabalarını çağırıyor ve onlar da kadınların teklifini kabul ederek Müslim bin Akil'i terk ediyorlar. Kala kala 30 kişi kalıyor. Onlar da şehit ediliyor. Ve bu facianın akabinde artık zaten savaş bitmişti. Kerbela'da olan hadise bir savaş değil. Kerbela'da olan bir katliam. 72 kişiye karşı, 72 kişiye karşı, 72 tane savaşçıya karşı 32 tanesi atlı, 40 tanesi yaya, 72 kişilik bir küçük gruba karşı 4000 kişilik bir ordu çıkmıştı. Bu bir katliamdı.
Fakat bu katliamı engellemek ya da katliama engel olmak siyasi iradenin elinde olduğu halde, yani bunu çok rahat bir şekilde engelleyebilir. Zira Hazreti Hüseyin Efendimiz şöyle bir teklifle onların karşısına çıkmıştı. Bırakın geri döneyim. Yani bırakın geri döneyim demek artık ben bu işten vazgeçtim, barış yapmak istiyorum demek. Ama bunu kabul etmediler. Bırakın sınır boylarından birisine gideyim, sizin istediğiniz bir yere, orada düşmana karşı savaşayım, orada mücadele edeyim, oraya yerleşeyim, yani sizin için tehlike olmaktan çıkayım gibi bir teklifte bulunuyor. Bunu da kabul etmiyorlar. En son diyor ki bırakın Yezid'in yanına gideyim Şam'a, onunla konuşayım meseleyi, onunla doğrudan konuşayım diye teklifte bulununca ordu komutanı Ömer bin Saad bu teklifleri makul karşılıyor ve Ubeydullah bin Ziyad'ın yanına gidip Küfe valisi, aynı zamanda Basra ve Irak valisi bu teklifleri anlatıyor. O da makul görüyor. Fakat Şimmir bin Zilcevşen ya da Şümmer bin Zilcevşen isimli bir şahsiyet var. Bu şahsiyet karşı çıkıyor. Hayır diyor, gelsin sana beyat etsin. Şimdi sıkıştırdık, şimdi pusuya düşürdük. Bundan sonra bir daha böyle bir fırsat bulamayız. Bu fırsat fırsattır. Onun canını okuyalım, ailesini katledelim ki bir daha sesi çıkmasın diyor. Bir daha sesini çıkartamasın. İşte bunun için de en kabul edilmeyecek teklifle Hazreti Hüseyin'in karşısına çıkılmasını tavsiye ediyor. Nedir bu teklif? Gelsin Ubeydullah bin Ziyad'a, yani Yezid'e beyat etsin. Hazreti Hüseyin'in böyle bir teklifi kabul etmesi mümkün değildi. Onlar da biliyorlardı. Hazreti Hüseyin Efendimiz bu teklifi kabul etmedi. Çünkü bu teklifi kabul etmek haksızlığı göğe çıkarmak, haksızlığı kabul etmek anlamına geliyordu. Haksızlığı takdis etmek anlamına geliyordu. Hazreti Hüseyin Efendimiz gibi birisinin, Hazreti Peygamber'in ailesinden olan birisinin, Ehli Beyt'ten olan birisinin böyle bir zulmü, haksızlığı onaylaması, böyle bir zulme boyun eğmesi, zalim Yezid'e boyun eğmesi asla mümkün değildi ve boyun eğmedi ve orada katledildi. Pusuya düşürüldü ve insanlar oradaki nefret söylemini ön plana çıkartan militanlar tarafından, bütün ordu, oradaki insanlar militanlar tarafından, hainler tarafından tahrik edilerek masum insanlar pusuya düşürülüp aileleriyle birlikte katledildi. Peki kimdi Şimmir bin Zilcevşen? Şimmir bin Zilcevşen bir rivayete göre Sıffin'de Hazreti Ali ile birlikte savaşan komutanlardan birisiydi. Hazreti Ali'nin safında savaşanlardan birisiydi. Hazreti Ali'nin en azından askerlerle birlikte, kabilesiyle birlikte, Hazreti Ali ile birlikte karşı tarafa karşı mücadele yapan bir asker, bir komutandı.
20'li yaşlarda muhtemelen heyecanla girdiği bu mücadele ahir ömrüne geldiği zaman işte makam kapma, dünyalık elde etme, geçmişte Hazreti Ali'ye sahip çıkmış olmanın ezikliğini yaşadığından dolayı bu ezikliği yeni güç sahiplerine karşı ortadan kaldırma düşüncesiyle onu böyle müfrit bir görüşe, düşünceye sevk etmişti ve Hazreti Hüseyin'in katledilmesi için mücadele etti. Hatta başını bizatihi onun kestiği ifade edilir. İşte bu insan tipi, yani güçten yana tavır alan, paradan yana tavır alan, makamdan yana tavır alan insan tipi de o hadisede, Kerbela hadisesinde ki en başta gelen suçlulardan birisiydi. Her zaman İnsanlar menfaati peşinde, krallar, yöneticiler, zenginler menfaati peşinde koşan, menfaatin için her şeyi yapabilecek kabiliyette, tinette insanlar, Şimmir bin Zilcevşen gibi insanlar bulabilir. Ve nitekim tarih içerisine baktığımız zaman bunu bulduklarını görüyoruz. Peki ne olmalıydı? Halkın krallığa karşı, hanedanlığa karşı bir başkaldırısı olmalıydı. Maalesef halkın şuur altına yerleşmiş olan eski kültürlerinden taşıdıkları anlayışlar, yani Fars kültüründen, Roma kültüründen taşıdıkları ya da Arap kavmiyetçiliğinden taşıdıkları anlayışlar hakim geldi, baskın geldi. Böyle bir mücadeleye girişmeyi göze alamadılar. Çünkü kabile dayanışması yoktu. Kabile dayanışması yoktu. Yakın vadede gözüken şahsi bir menfaatleri yoktu. Yalnızca duygusal açıdan Hazreti Ali evladının haklı olduğunu düşünüyorlar. Ona taraf oluyorlar. Fakat bunun için mücadele edecek bir cesareti de ortaya koyamamakta idiler. Fakat bunun karşılığını, bedelini daha sonra Muhtar Sakafi onlara çok pahalıya ödetti. Ama o gün bunu düşünecek durumda değillerdi. O gün yalnızca zalime karşı, güce karşı, zorbalığa karşı Hazreti Hüseyin'i destekleme cesaretini gösterememişler. Onu yarı yolda bırakmışlar. Ona verdikleri sözü bozmuşlar, ahdi bozmuşlar. Adeta Hazreti Hüseyin Efendimiz'e ihanet etmişlerdi. Bu ihanetin bedelini daha sonraki dönemlerde siyasetin artık bir güç dalaşına, bir kuvvet mücadelesine dönüşmesiyle birlikte çok acı bir şekilde tecrübe edecekler. Yıllarca süren büyük savaşlar, mücadeleler neticesinde hem Küfe bölgesi hem de diğer İslam beldeleri savaşlarla yorulmuş, bitkin düşmüş hale gelecek. Ama o gün insanlar böyle bir perspektife, böyle bir anlayışa sahip değillerdi. Hazreti Hüseyin Efendimiz Kerbela'ya doğru yola çıktığı zaman Abdullah İbni Abbas ona bazı tavsiyelerde bulunur.
Abdullah İbni Abbas der ki Yemen'e git. Baban Yemen'i tanır, Yemen'deki insanlar babanı tanır. Yemenliler Hazreti Ali Efendimizin vesilesiyle Müslüman olmuştur. Onu severler. Onun için oraya git. Orada kaleler var, dağlar var. Kendini korursun oradaki insanlar. Yani iki şey söylüyor. Stratejik açıdan kendini koruma ve taraftar bulma imkanın olan tek yer Yemen. Oraya git demek istiyor. Fakat Hazreti Hüseyin Efendimiz bu teklifi kabul etmiyor. Çünkü Hazreti Hüseyin Efendimiz babasının yolundan gidiyor. Hazreti Hüseyin Efendimizin bu teklifi niye kabul etmedi? Niçin Küfelilerin peşine takıldığını anlamak için Hazreti Ali Efendimizin siyaset anlayışına bakmamız gerekiyor. Hazreti Ali Efendimiz halife seçildikten sonra kendisine karşı çıkanlarla savaştı. O zaman kendi durumunu şöyle ifade etti. Hazreti Osman halife seçildiğinde ben daha layık olduğumu düşünmüştüm. Fakat insanlar onu seçti. Ben kılıcımı alıp ona karşı bir mücadele etmeyi, yani krallık için, baş olmak için, başa geçmek için, halifelik için mücadele etmeyi uygun bulmadım, uygun bulmam diyor. Fakat insanlar gelip bana beyat ettiler, bana teklif ettiler, bana bir görev tevdi ettiler. Şimdi bu görev bana insanlar tarafından tevdi edilmiş iken de kalkıp bu görevi bir tarafa bırakıp, bu görevin gereğini bir tarafa bırakıp insanlara yüzüstü bırakmam. İşte Küfeliler ister samimi ister gayri samimi olsun, binlerce insan tarafından yazılmış mektuplarla böyle bir beyatı, böyle bir kabulü ifade edince Hazreti Hüseyin'in buna karşı çıkması, bunu yarıda bırakması ya da bu teveccühü Hüseyin Efendimizin yarıda bırakması doğru değildi ve nitekim yarıda bırakmadı. Babasının yolundan gitti ve dedi ki halk madem ki bana beyat etti, Yezid'in halifeliği gayrimeşrudur. O halde meşru bir halife olarak ben halkın bu beyatını yerde bırakamam dedi ve her şeyini ortaya koyarak, aile fertlerini ortaya koyarak her şeyle birlikte bu beyatın gereğini yerine getirmek için Küfe'ye doğru hareket etti. Hazreti Hüseyin Efendimiz'i anlamak için Hazreti Ali Efendimiz'i önce anlamamız gerekiyor. Kerbela olayı İslam tarihi açısından, İslam mezhepler tarihi açısından en büyük kırılma noktalarından bir tanesidir. Kerbela olayı aynı zamanda İslam siyaset tarihi açısından da çok önemli kırılma noktalarından birisidir. Kerbela'dan sonra halifelik yerini krallığa, hanedanlığa bıraktı. Artık hanedanlık sorgulanmadan kabul edilen bir adeta temel siyaset esası, ilkesi haline geldi. Şayet Kerbela olayında hanedanlık isteğine karşı, halkın hanedanlık isteğine karşı, hanedanlığa boyun eğişine karşı İnsanlar, alimler, bütün insanlar karşı çıksaydı, halk karşı çıksaydı, krallığın kurulmasına, despotizmin kurulmasına karşı çıksaydı belki İslam tarihinin akışı farklı olurdu. Bilemeyiz tarihte olayların nelere netice vereceğini, nasıl bir sonuç ortaya çıkartacağını bilemeyiz. Evet, Hazreti Ali Efendimizin evladı, yani Ehl-i Beyt, Seyitler, Efendimizin yolundan gelen, onun soyundan gelen insanlar siyasi açıdan kaybettiler, siyaset sahnesinden çekildiler ama gönüllerin sultanı oldu, insanların kalplerinin sultanı oldu diyerek biz kendimizi teselli ediyoruz. Ama ümit edilir ki yine onun ehli beytinden birileri gelir, Peygamber Efendimizin vaat ettiği gibi ahir zamanda yeniden Hazreti Hüseyin'in bıraktığı noktada o işi yeniden hakkıyla deruhte eder. Temennimiz bu, ümidimiz bu. Allah şaşırtmasın, doğru yoldan ayırmasın.